Merhabalar. Bugün Luban'ın avuç içi rendelerini hep beraber tanıyacağız. İki tane rendemiz var elimizde. Bir tanesi daha çok lütiyelerin kullandığı, özel bir ismi yok ama ben buna dil altı rende diyorum. Küçük bronz rende. Diğeri, bunun özel bir ismi var. İkisi de avuç içi rende ama bunun özel ismi Apron Plane. Apron dediğimiz önlük. Genellikle bunu atölyenin içerisinde bu sürekli önlüğünüzün cebinde durur. Bir yere gidersiniz, bir şeye rötuş yapılması lazım. Hemen çıkartırsınız, rötuşu yaparsınız ve yeri tekrar önlüğünüzün cebidir. Rendelere baktığımızda yapı olarak ikisi de birbiriyle aynı. Anlatımı rahat olacağı için büyük olan rendeden devam edeceğiz. Rendeyi sökmek için tutamağın altındaki vidayı çözüyoruz ve bıçağı dışarıya alıyoruz. Avuç içi rendelerde bıçak açısı yukarı doğru bakıyor. Bu 12 derecelik bir bıçak açısı var ve piyasadaki en yüzeye yakın bıçak açısı bunlar. İçinde kullanılan bıçak alıştığımız ufak rende bıçakları gibi değil. Gayet kalın, gayet tok bir sağlam bir çelikten yapılmış. Bıçağın oturduğu yüzey tekrardan taşlanmış. Bu kalıptan çıktığı gibi değil. Bu hoşumuza giden bir özellik. Dolayısıyla kullanım esnasında rendenin bıçağı içeride vibrasyona uğramıyor. Rendenin avuç içine oturması çok iyi. Hiç zorlanmadan tek elle bir elinizde parça tutup bir elinizde rendeleme işini yapabiliyorsunuz. Yapı olarak, karakter olarak iki rende de birbirinin aslında aynısı. Sadece ölçü farklılıkları var. Dolayısıyla hangisi elinize daha rahat oturuyorsa, hangisiyle daha rahat rendeleme işi yapıyorsanız, hangisi daha hakimiyetiniz yüksekse onu tercih etmenizi tavsiye ederim. Her ikisi de gayet kaliteli, gerek malzeme kalitesi gerek işçilik kalitesi yüksek ürünler. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Hoşça kalın.